Ayılar korku salan ama bir o kadar da sevilen hayvanlardır. Ortalama ayıların ağırlıkları sekiz kilogram ile sekiz yüz kilogram arasında değişmektedir. Dişi ayıların fiziki büyüklükleri erkeklere oranla küçüktür. Dört ayak üzerinde duran ayılar, insanlar gibi iki ayak üzerinde de yürüyebilmektedir. Ayaklarında beş parmak bulunan ayılar, rahatlıkla yüzer ve tırmanırlar. Renkleri siyah ve kahverengidir. Yalnızca kutup ayılarının renkleri beyazdır. Ayılar ot ve et ile beslenirler. Kış uykuları için bol şekilde protein ve kalorisi yüksek yiyecekleri tüketmeye çalışırlar. Ayıların kaç yıl, kaç yaşına kadar yaşadığı konusuna gelirsek. Boz ayı kırk yedi yıl. Kutup ayısı otuz üç yıl. Malaya ayısı on beş yıl. Gözlüklü ayı on sekiz yıl. Tembel ayı yirmi sekiz yıl. Asya siyah ayı on yedi yıl. Amerikan siyah ayı yirmi iki yıl. Büyük pandalar yirmi beş yıl. İçeriği beğendiyseniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız beni takip edebilirsiniz.